Hani ikinci haberimizde bir de üçüncü haberimiz var. Biraz reality, biraz normal hayattan bir haber. CİHANGİR Ceyhan arkadaşlar. Tanıyorsunuzdur. Benim de çok değer verdiğim bir arkadaşım. Fırtına Kız adlı film projesi seyirciyle buluşmaya hazırlanıyor. Filmde baba rolünü CİHANGİR Ceyhan oynayacak. Yani baba rolüne de geldim be kanka. Artık yavaş yavaş. Kızının kim olacağını ise Birsen Altuntaş açıklamış. Futbolcu bir baba ve babasının izinden gitmek isteyen kızını konu alacak film için geri sayım başladı. Ve o kişi, yani Cihangir Ceyhan'ın kızı Eylül Ersöz'ü, kızını Eylül Ersöz oynayacakmış. Dizi falan hani babasının izinden gitmek isteyen ve törelere rağmen futbolcu olma hayali olan Zeynep karakterinin dik duruşunu ve çabasını anlatacakmış filmde. Ben de merakla bekliyorum. Tabii töre möre, tabii kız şimdi Eylül Ersöz'e de bakarsanız tam böyle hani doğu, gözler renkli, esmer bir kız falan. Tam töre dizisine, filmine gidebilecek bir şey. Onun bir hikayesi anlatılacakmış. Tabii bir de şu yorum yapılıyor biliyorsunuz. İşte adam 50 yaşında gidip 19-20 yaşındaki kızla partner yapıyorlar. Böyle garip bir televizyon sektörümüz var bunları normalleştiren. Böyle arada 20 yaş, 30 yaş, 40 yaş falan var. 40 yaş yani 40 ömür ya. Ve bu tür şeylerden bu dizide olmadı diye şey yapıyorlar. Mutlu oluyorlar. Diyorlar ki aa bak ilk defa yani sevgilisini oynatacaklarına kızını oynatmışlar. Ne kadar mantıklı bir iş yapılmıştı. Düşün, Türkiye buna seviniyor. Tabii bu tür şeylerin normalleştirilmesi de o kadar iyi değil. Bu olayların yani hani yaş farkı, tabii ki insanlar birbirini sevebilir. Hani 10 yaş ne bileyim falan hadi diyebiliyorsun, hadi olur olmaz falan tartışılabilir, 12 yaş 13 yaş ama 20 sonra bunun üzerine biraz daha 40 yaş, yani bu normal değil arkadaşlar. Hani bazı insanlar evet erken olgunlaşabilir ve şey yapılabilir. Hani erken olgunlaşmış olabilir. Ne bileyim şey, zihnen, özellikle zihnen olgunlaşmış olabilir ve bu insanlar hani evet belli bir yaş farkında bir sıkıntı biyolojik olarak da fizyolojik olarak da çıkmıyor ama 40 yaşta yani çıkar herhalde ya. Düşünün, 80 yaşındasın, 40 yaşında biriyle evleniyorsun. Normal mi? Değil işte. 60 yaşındasın, 20 yaşında biriyle evleniyorsun. Bunlar normal mi yani? Tamam yani burada da işte Eylül 23 yaşında ya. Bizim Cihangir de 38 yaşında. Ben Cihangir'le yaşıtız biz zaten. Arkada yaş olarak da aynıyız. Ve dolayısıyla şöyle bir baktığımızda 23 evet kızı olabilir. Kızı da olmaz ya. Bu kız 18 falandır. Yani dizide 18 oynar. Çünkü yani 20 yaşında evlense bile kız 18 yaşında oluyor. Onu da tutarlar herhalde.
Evet, Cihangir Ceyhan seversiniz sevmezsiniz ama çoğunluğu sever muhtemelen. Benim de çok değer verdiğim yakın arkadaşlarımdan, dostlarımdan biridir. Onun haberini de sizlerle paylaşmak istedim. Tabii Türkiye'de düşünün yani haber yaparken sevinmişler. Hep bu tür yaş aralıklarında kesin sevgili oluyor, karısı oluyor falan ama bu sefer kızı oldu, yuppi bir şey değişiyor falan diye. Evet, bir şeylerin değişmesi gerekiyor artık bence de. Mesela şey var ya, Kral Kaybederse diye bir dizi var arkadaşlar. Kral Kaybederse de işte mesela 60 yaşında Halit Ergenç var. Herkes adama hayran. Ya 60 yaşında adamı 40 yaşında birini niye oynatıyor? 40 yaşında oyuncu mu yok? İşte Merve Dizdar var mesela. Kız 40'ına geliyor. 40 belki 40'ı da aştı bilemiyorum ama Merve Dizdar 20'lik bir kızı oynuyor. Yani 20 yaşında üniversite öğrencisi birini oynuyor. Ya 20 yaşında oyuncu mu yok bu ülkede ya? Bizde bile gerçek algısı yok işte. Parası olanın algısı var işte ya da gücü olanın işte Ayşe Barım olayında da biliyoruz ya. Benim oyuncumu oynatacaksın. Bu oyuncular sadece girecek falan. Yeter daha. Vallahi. Gel arkadaş gel, organik bunlar. Halk talep edecek. O da doğru. Vallahi bu enteresan, yani enteresan hikayelerimizden biriydi.